Herkese merhabalar. Admitad Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ben Berk Yahya. Bugün sizlere Affiliate kanalında reklam veren olmaktan bahsediyor olacağım. Herkes reklam veren olabilir mi? Admitad'da herkes reklam veren olarak çalışabilir mi? Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, öncelikle bilmemiz gereken konu şu. Admitad bir Affiliate Network Marketing şirketi, yani satış ortaklığı şirketi. Reklamı yapan kişi aslında Admitad değil, Admitad'ı tercih eden, Admitad'la çalışmayı tercih eden yayıncılar, partnerler. Aslında reklamı onlar yapıyor. Reklamı biz yapmıyoruz. Bu yüzden Admitad'la çalışmadan önce partnerlerin neler hissettiğini ya da benim reklamımı yaparlar mı? Ne yaparsam benim reklamımı yaparlar? Bunları düşünmek gerekiyor. Diyelim ki sizin bir e-ticaret siteniz var ve reklam yapmak istiyorsunuz. Affiliate sistemiyle reklam yapmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki satışlarıma ortak olsun, kazan kazan sistemi olsun ve bunun üzerinde bir çalışma yapmak istiyorum diyorsunuz. Admitad doğru bir kaynak mı? Evet, doğru bir kaynak. Fakat Admitad'la çalışabilmeniz için ihtiyacınız olan bazı şeyler var. Aslında burada elçiye zeval olmaz. Ben yayıncıların elçisiyim. Uzun zamandır da affiliate sisteminde çalışan birisi olarak bu tecrübemi sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın, diyelim ki sizin bir e-ticaret siteniz var. Yayıncıların kesinlikle baktığı konulardan birisi. 1. Yayıncılar kesinlikle affiliate sisteminde verilen komisyon oranına bakıyor. Eğer sizin verdiğiniz komisyon oranı çok düşükse yayıncı zaten sizinle çalışmayı tercih etmeyecektir. Çünkü biliyor ki sizinle çalışmak yerine AliExpress'le çalışabilir, Trendyol'la çalışabilir, Çiçek Sepeti'yle çalışabilir. Daha fazla para kazanır. İkincisi, mevcut trafiğiniz, yani siz ne kadar biliniyorsunuz? Çünkü yayıncı şunu yapabilir. Diyelim ki bir yayın alanı var ve sizin spesifik verdiğiniz herhangi bir özel bir konu yoksa yayıncı neden sizinle vakit harcasın ki? Ya da vaktinden ziyade neden o trafiği, daha doğrusu yönlendirdiği trafiği size yönlendirsin? Çünkü biliyor ki Trendyol o trafiği yönlendirdiğinde ya da AliExpress'e ya da bir başka çok daha iyi bilinen bir sayfa, siteye, web sitesine, e-ticaret sitesine trafik yönlendirdiğinde zaten daha fazla kazanacak. Çünkü oradaki alışveriş sıklığı ya da alışveriş oranı daha fazla. Bu sebepten dolayı yayıncılar buna bakıyor. Üçüncüsü de siz ne kadar güvenilirsiniz? Çünkü siz yeni bir reklam veren olabilirsiniz. Trafiğiniz yok, kimse sizi tanımıyor, kimse sizi bilmiyor. Bu sebepten dolayı size trafik gönderdiğinde ne kadar kişi sizinle çalışmak isteyebilir? Yayıncılar bunlara bakıyor. 3. Cookie süresi. Ne kadar süredeki tıklanma sonrasında siz onlara bir ödeme yapacaksınız ya da komisyon hak edişi olacak. Aslında bunların hepsi Admitad'da yer almanın imkanını sunan bir durum arkadaşlar. Bu sebepten dolayı Admitad'da çalışabilmek için birincisi kesinlikle ve kesinlikle SimilarWeb trafiğine göre trafiğinizin 300 bin ve üzeri olması gerekiyor. Çünkü bizim tecrübemize istinaden yayıncılar 300 bin aylık trafiği tekil ziyaretçisi olmayan e-ticaret siteleriyle çalışmayı tercih etmiyorlar. Bu birincisi. İkincisi verdiğiniz komisyon oranları.
Vermiş olduğunuz komisyon oranının yayıncının ilgisini çekmesi gerekiyor ve yayıncının bundan gerçekten de para kazanıp kazanmayacağını bilebilmesi gerekiyor. Bu da işin en önemli kısmı. Üçüncüsü fiyat politikanız ve ürünleriniz. Eğer sizin ürünleriniz her yerde bulunabilen, her yerde satılabilen ve hatta bazı yerlerde sizden daha ucuza satılıyorsa zaten yayıncının ilgisini çekmeyecektir. Örnek veriyorum, siz bir kalem satıyorsunuz. Sadece kalem satıyorsunuz. Siz Trendyol'da da kalem satıyorsunuz. Kendi sitenizde de kalem satıyorsunuz. Trendyol'daki yayıncının para kazanma olasılığı sizden para kazanma olasılığından daha fazla. Neden? Çünkü yayıncı sizin Trendyol'daki kaleminizi tanıttığında kullanıcı gidip başka bir ürün satın alsa da yayıncı günün sonunda Trendyol'dan bir komisyon kazancı elde ediyor. Fakat sizin sitenizdeki bir kaleme trafik gönderdiğinde sadece sizin sitenizde bir alışveriş olursa yayıncı bundan para kazanabiliyor. Bu sebepten dolayı artık yayıncıların genel tercihi pazar yerleriyle çalışmak. Fakat siz şunu söylüyorsunuz: benim çok spesifik bir ürünüm var ve sadece ben kendi sitemden satıyorum. Herhangi bir mağazada ya da pazar yerinde satmıyorum. Bu sebepten dolayı ve çok daha yüksek komisyon oranı veriyorum. Benimle çalışırsa Trendyol'da satacağı 5 ürün kadar komisyon alacak diyorsanız eğer, evet, o zaman Admitad'da reklam veren olabilirsiniz. Burada birazcık rekabette olduğunuzu düşünün. Eskiden rekabet yayıncılar arasındayken şimdi rekabet reklam verenler arasında. Çünkü son dönemlerde çok fazla e-ticaret sitesi, çok fazla satış alanı ve çok fazla reklam veren mevcut. Bu sebepten dolayı yayıncıların tercihi de bu durumda bana en çok kim para kazandırırsa onu tercih ederim diyor. Siz de buna istinaden düşünün ve Admitad'da reklam veren olup olmayacağınızı ya da bu şartlara uyup uymayacağınızı gözden geçirin. Affiliate kazançlı bir yöntem mi? Zaten sistemin adı kazan kazan. Yani iki tarafta kazanıyor. Siz sadece sattığınız ürün için onaylanan sipariş için bir komisyon verdiğiniz için para zaten cebinize giriyor ilk önce ve sonra onun ödemesini yapıyorsunuz. Tabii ki de çok mantıklı bir alan. Fakat affiliate sizin satışlarınızı uçurur mu? Ya işte affiliate sistemine başladım, benim satışlarım 5 kat arttı, 10 kat arttı. Hayır, böyle bir şey mümkün değil. Bunu zaten söylüyorlarsa bu doğru değildir. Çünkü affiliate aslında sizin mevcut trafiğinizin stabil kalmasını sağlar. Satışlarınızı uçurmaz ama satışlarınızın düşmesini engeller. Çünkü trafiğiniz sabit kalıyor. Sürekli insanlar sizi sağda solda paylaşarak daha fazla kişi tarafından duyulmanızı sağlıyor. Belki affiliate paneline baktığınızda günde 100 tane sipariş geldiğini görüyorsunuz affiliate tarafından ama birkaç ay geçtikten sonra genel anlamdaki siparişlerinizde organik bir büyüme olduğunu görebilirsiniz. Çünkü affiliate sayesinde daha fazla kişiye hitap ediyorsunuz. Daha fazla kaynağa ulaşabiliyorsunuz. Google reklamlarını kendiniz yapabilirsiniz. Facebook reklamlarını kendiniz yapabilirsiniz. Fakat oturup da bir Telegram sayfasıyla kendiniz anlaşmaya yapamazsınız. Çünkü bunun için enerjiniz ve ekstra bir personele ihtiyacınız var. Fakat affiliate sistemiyle farklı farklı kanallara dağılabilirsiniz. Bu sebepten dolayı evet, affiliate mantıklı bir alan. Affiliate ile para kazanabilirsiniz. Affiliate ile satışlarınızı arttırabilirsiniz ya da satışlarınızın stabil kalmasını sağlayabilirsiniz. Trafiğinizin stabil kalmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü affiliate sayesinde farklı farklı kaynaklara ulaşıyor olabilirsiniz. Bu sebepten dolayı affiliate sistemini mutlaka tercih edin. Fakat dediğim gibi affiliate ile çalışabilmek için de doğru şartları mutlaka göz önünde bulundurun. Çünkü reklamı yapan Admitad ya da X1 Affiliate şirketi değil, reklamı yapan bildiğiniz üzere bir yayıncı. Bu sebepten dolayı bu şartları tekrardan üstüne basarak söylüyorum. Dikkatli bir şekilde inceleyin ve düşünün. Buna istinaden de bizimle iletişime geçerek affiliate optimizasyonları ile ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.